Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Etli, etsiz her yemeğin yanına yakışır soğan mezesi tarifi bırakıyorum. İlk olarak soğanlarımızı piyazlık doğruyoruz. Ben üç adet soğan doğrayacağım. Sizler kişi sayısına göre azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abonelikler tamamen ücretsizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videolarımda haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bu soğan mezesini yapmak için yemeğin etli etsiz olması hiç önemli değil. Her yemeğin yanına hazırlayabilirsiniz. Soğanları piyazlık doğradıktan sonra bir tutam maydanoz doğruyoruz. İnce ince doğruyoruz. Maydanozu doğradıktan sonra bir adet kırmızı biber doğruyoruz. Biberi de ince ince doğruyoruz. Kırmızı biberi doğradıktan sonra bir adet de yeşil biber doğruyoruz. Bu biberimizi de ince ince doğruyoruz. Malzemelerimizi doğradıktan sonra üzerine tuz, bir yemek kaşığı sumak, bir yemek kaşığı zeytinyağı, üç yemek kaşığı nar ekşisi, Biber salçasını da ilave ettikten sonra özleşene kadar elimizle ovuyoruz. Arkadaşlar, bu soğan mezesi her yemeğin yanına çok yakışıyor. Yemeklerinizin yanına mutlaka yapıp denemelisiniz. Israrla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Soğan mezemiz hazır arkadaşlar. Servis tabağına alıyoruz. Bugünkü tarifim böyle. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.